Herkese selam dostlarım. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. Dün video atmadım, kendime tatil verdim. Çünkü arkadaşlar sakinlik öyle bir seyirde gidiyordu ki yani içimden video atmak bile gelmiyordu. Videolarda size söyledim ya dostlar. Ben bu son 2 haftayı hiç sevmedim, hatta bu ayı sevmedim. Ekim ayı LUNC için ve kripto para piyasaları için durgunluk, sessizlik, istenmeyen bir ay gibi geldi. Ama nitekim arkadaşlar dün çok güzel şeyler oldu. Lunc'la alakalı değil. Şimdi Lunc'u takip ediyoruz evet ama kripto para piyasasında takip etmemiz lazım. Çünkü biliyorsunuz dostlar, LUNC kripto para piyasasının bir bireyi ve haliyle kripto para piyasasındaki gelişmeler Lunc'u da etkiliyor. Şimdi Lunc'un artmasının en büyük sebeplerinden biri dostlarım, kripto para piyasasına para giriyor. 1 trilyon dolara kadar neredeyse çıktı. Ne demiştim ben? Piyasa 1 trilyon doların üstüne çıkarsa güven gelebilir ve devamında da arkadaşlar coinlerde artış gerçekleşmesi işten bile değil demiştim. Şimdi Lunc'ta arkadaşlar 26 kapısından döndük. Şimdi 25'i kırdıktan sonra 26'ya gelip kendini 28'in üstüne atarsa inanılmaz güzel şeyler olur ama bu şekilde piyasaya para girmesi lazım. Şimdi fake atabilir piyasa arkadaşlar. Buna da dikkatli olalım. Şu anda kripto para piyasasında arkadaşlar Bitcoin öncülüğünde artış devam ediyor. Şöyle bir yenileme yapayım. Şu anda arkadaşlar dün Bitcoin neredeyse %5'lik bir artış gerçekleştirdikten sonra 20.682 seviyelerinde şu an işlem görüyor ve 20.800'ü test ettikten sonra şu anda neredeyse arkadaşlar günlük direncin oralarda dolaşıyor. LUNC da aynı şekilde. LUNC günlük direnci arkadaşlar 25-25 yaptı ve şu anda günlük direncin dibinde duruyor. Söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Ama şunu söyleyeyim, şu andaki gidişat arkadaşlar artışı gösteriyor gibi, grafik artışı gösteriyor gibi. Çünkü günlük direncin oralarda dolaşmasının anlamı kırıp ondan sonra belki dolaylı olarak sabit olarak aşağı yönlü bir grafik görebiliriz. Şimdi dostlar bu reklam değil, bunu da size söylemek istiyorum. Bakın Binance bizim için, LUNC yatırımcılar için şöyle güzel bir şey yaptı. Eğer benim referansımla arkadaşlar Binance'e kaydınızı oluşturur, 10 dolarlık al sat işlemi gerçekleştirirseniz hesabınıza 100 dolarlık geri ödeme kuponu tanımlanacak. 2000 liraya yakın. Şimdi detaylı anlatayım, çok kısa anlatacağım. Benim referansımla arkadaşlar Binance'e kaydınızı oluşturdunuz. Kimliğinizi doğrularsanız bakın burada 20 USDT yani 20 dolar hesabınıza 10 dolarlık kripto ya da arkadaşlar nakit yatırırsanız 30 dolar daha verilecek ve yatırdığınız 10 dolarlık kripto ya da nakitle al sat işlemi gerçekleştirirseniz 10 dolar ya 200 liraya yakın arkadaşlar.
İşlem gerçekleştirirseniz 10 dolarlık alsat yaparsanız toplamda 100 dolarlık bir geri ödeme kuponu Binance hesabınıza tanımlanacak. 2000 liraya yakın inanılmaz güzel tatlı bir kampanya. Almak isteyen kardeşlerim, 2000 liraya 100 dolara ihtiyacı olan kardeşlerim Binance referans linkimle kaydınızı oluşturabilir, 100 dolara alabilirsiniz. Bu videonun açıklama kısmında Binance referans linkim olacak ve can alıcı nokta arkadaşlar, eğer ki bu işlemleri gerçekleştirirseniz Bitcoin alım satımlarında 13 işlem çiftinde 0 komisyon. Komisyon ödemiyorsunuz ve sizden haraç kesilen komisyonlardan kurtuluyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi Lunc'ta artış devam ediyor. Şu anda günlük direnci yine kırmak üzereyiz. Güzel bir video oluyor. Açıkçası şu anda bu direnci kırması da benim hoşuma gitti bu videoda. Arkadaşlar şöyle bir güzel olayı göstereyim size. Gördüğünüz gibi kripto para piyasası şu anda 996 milyar dolar seviyesine gelmiş piyasa değeri. 996 milyar dolar arkadaşlar, inanılmaz güzel. Yani şu anda burası 1 trilyon doların üstüne çıktığı sürece piyasaya güven gelir ve çatır çatır para girişleri olur. Para girişleri devam ettiği sürece de arkadaşlar hem LUNC hem kripto para piyasası ayağa kalkar. Bakın normalde son 24 saatlik hacim neydi arkadaşlar? 50 milyar doların üstüne çıkmıyordu. Şu anda görüyor musunuz? 115 milyar dolarlık arkadaşlar piyasada para dönmüş. 115 milyar dolar. Şu anda 115 milyar dolarlık bir kripto para piyasasında para dönmüş durumda ve arkadaşlar inanılmaz güzel şu anda piyasanın kripto paraya etkisi var. Piyasa resmen yanıyor şu anda. Arkadaşlar Lunc'un dün hacmi 110 milyon dolarlardaydı. Şu anda inanılmaz 250 milyon dolara %100'den fazla artmış ve hacminde gördüğünüz gibi %110'luk bir artış var. %8.66 piyasa değerinde artış var. Arkadaşlar sıralamada da 35. sıraya kendini çakmış durumda. İnşallah ileriye gidecek. Şu hacim 150 milyar dolar olur. Kripto piyasası da 1 trilyon üzerine çıkarsa arkadaşlar artık boğa sezonunun yavaş yavaş gelebileceğini düşünebiliriz. Çünkü kripto para piyasasına ne kadar büyük paralar dönerse arkadaşlar bu bizim için iyi. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bilmeyen kardeşlerim için sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar ben bir Telegram kanalı kurdum LUNC Dünyamız adıyla. İsteyen kardeşlerim bizim sohbetlerimize katılabilirsiniz. LUNC yatırımcılarının birleştiği ve sohbet ettiği bir platform olarak açtım. Sohbet herkese açık. Kanala katılan herkes sohbetlerimize katılabilir dostlarım. Telegram'da LUNC Dünyamız yazarak katılabilirsiniz ya da bu videonun açıklama kısmında Telegram kanalımızın linkini koyacağım dostlarım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi dedim ya, bir direnci zorlayabilir, ondan sonra doğru orantılı bir düşüş yaşayabiliriz. Ama direncin buralarda kalması çok önemli. Eğer direncin buralarda kalmaya devam ederse kendini 26 kademeli olarak 28'in üstüne atarsak 28 çok önemli biliyorsunuz. Eğer 28'in üstünde kalırsak arkadaşlar İnanılmaz güzel yerlere gelebiliriz. Söylediklerim dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Sadece kripto para piyasasına para girdiğinden dolayı bu artışlar gerçekleşiyor. Lunc'la alakalı herhangi bir olumlu haber yok. Lunc'la alakalı herhangi bir olumsuz haber yok. Ama şöyle bir haber verebilirim size. Arkadaşlar Luna'nın çöküşünden sonra Lunc oldu biliyorsunuz. Luna'nın çöküşünde arkadaşlar IBC diye bir ekosistemdeki yani ağındaki projeler durdurulmuştu. Şu anda o ağdaki çöküntüler yani onarılmış durumda. Yani eski aktif hale gelmesi için kod yazılmış ve bu kod onaya sunacakmış arkadaşlar. Onaya sunulduktan sonra Lunc'ta arkadaşlar çok güzel gelişmeler olabilir. Çünkü şöyle düşünün. Mesela bir şirketsiniz, büyük bir şirketsiniz. İş yaptığınız şirketler var. Battınız ve iş yaptığınız şirketlerle tüm iş yükünüz gitti. Ama tekrar ayağa kaldığınızda o iş yaptığınız şirketler sizinle tekrar çalışmaya başladığında ne olur? Yeniden para kazanmaya başlarsınız. Bunu öyle düşünün. Yani Lunc için aslında onay süreci ve onaydaki yani eski çöküşteki şirketler yeniden onay verirse arkadaşlar inanılmaz güzel şeyler olabilir. Şu anda kripto para piyasasında dediğim gibi para girmesi coinlerin tamamını arttırdı. Başka bir şeye spekülasyonlara, manipülasyonlara asla inanmıyoruz dostlarım. Bakın açık ve seçik sizlere burada anlatıyorum. Gördüğünüz gibi kripto para piyasasında para girmeye devam ediyor. 996 milyar dolar, 1 trilyon doların kapısına dayandık. Arkadaşlar eğer 1 trilyon doların kendini üstüne atması durumunda da dediğim gibi piyasaya güven gelir. Lunc dahil Bitcoin ve tüm kripto paralarda artış gerçekleşebilir dostlarım. Şimdi evet buradaki direnci deneyeceğiz. Kontrol edeceğiz ve sonuçta akabinde de inşallah kırar ve arkadaşlar ileri yönlü gidebiliriz. Bu arada dostlarım yine söyleyeyim, eğer 100 dolarını almak isteyen kardeşlerim için unutmayalım. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında olacak. Evet dostlarım, sessiz seyircilerim, sizlere sesleniyorum. Buraya kadar geldiyseniz lütfen emeğe saygı için videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum dostlarım. Sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.